Yavrularım benim.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde 21 koyun kurtların saldırısı sonucu telef oldu.
Ay yavrularım benim. <laughs> Aynı anda her iki deveyi nasıl yapacak? Ah yavrularım. Ah benim güzel yavrularım.
Alınan bilgiye göre ilçeye bağlı Gürçam köyünde hayvancılık ve çiftçilik yapan Kadir Sarıot'un koyun sürüsüne Kamışlıpınar mevkisinde otladıkları esnada kurt saldırdı.
Gözüm gibi bebeğimdi bunlar benim bebeğim. Bu köy yerinde her şeyle bunlarla oyalanıyordum ben kendime.
Evet, yazık.
Moral bunlarla buluyordum ben efendim, ben bunları hep gerçek doğru konuşuyorum ben.
Ya işler acısı ya.
Ben moral bununla bir sıkıntım olsa ben bunları severek, o yüzlerini öperek moral buluyordum.
Çevreye dağılan koyunlarını bulamayan Sarıot, köy sakinlerinden hayvanlarını bulmaları için yardım istedi. Sarıot koyunlarından 9'unu komşu köyde, telef olan 21 koyununu ise ormanlık alanda buldu.
<laughs> Ay yavrularım benim. <laughs> Aynı anda her iki deveyi nasıl yapacak?
Sarıot yaptığı açıklamada hayvancılıkla uğraştığını ve 32 koyunundan 21 tanesinin telef olduğunu söyledi.
Bunlar gitmişler bulmuşlar, tekrar ben de gittim. Bu taş ocağının üzerindeki tarlaların üzerinden bu oymaklardan, dere oymaklarından ata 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 kamışlı bunların altına doğru ata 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 saydık. 16 tanesini saydık. 5 tanesi de o bakmadığımız derelerden 5-6 tanesi herhalde. Onları da tekrar boğmuş buralarından, hep boyunlarından boğmuş.
Evet.
21 tane. İşte olan gerisi de bu 10 tane burada. Bizim boğa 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 ata ata saydık. Gene dün gittim baktım saydım duruyorlar mı diye.
Evet.
Birkaç tanesini yemişler, kemikleri kalmış biraz.
Evet.
Çünkü koy vermişler canavarları.
Evet.
Denilen hayvan 100 tanesini 99'unu boğarım, bir tanesini bırakırım dermiş.
Evet. Aynen.
Evet. Hep boğazlarından böyle boğaz, hep baktım hayvanların boğazına, hep buralarından tutmuş.
Kurtların saldırısından yaralı olarak kurtulan koyununa sarılan Nigar Sarıot ise koyunları için gözyaşı döktü.
Evet, gözüm gibi bebeğimdi bunlar benim bebeğim. Bu köy yerinde her şeyle bunlarla oyalanıyordum ben kendime.
Evet. Yazık.
Moral bunlarla buluyordum ben efendim, ben bunları hep gerçek doğru konuşuyorum ben.
Ya işler acısı ya.
Ben moral bununla bir sıkıntım olsa ben bunları severek, o yüzlerini öperek moral buluyordum. Başka bir güvencemiz yok. Bunların hepsinin karnında hamile bunlar, bir de hamile hamile.
Ya.
3 ayları kaldıydı.
Kız.